Merhaba arkadaşlar, kolay gelsin. Pubg Mobile oyununun D diskine yüklenmesiyle ilgili birkaç soru aldık. Bugün onun üzerinde çalıştık. Pubg Mobile'i D diskine yükleyebilmeniz için öncelikle şunu belirteyim. Ana diskiniz, ana diskiniz yani sistem C diskiniz, eğer bilgisayarda bir tane diskiniz var ve bunu ikiye bölerek C ve D diye ayırmış iseniz zaten oyun otomatik olarak D diskine yükleniyor. Fakat benim bilgisayarda gördüğünüz gibi şu iki disk farklı farklı diskler. Bu Western, e, bu S S D disk, şu gördüğünüz D diski ise Western Digital'in başka bir beş yüz gigabaytlık bir diski. Yani bunların ikisi de farklı diskler. Şu anda Pubg Mobile'i yüklemek istediğiniz zaman oyun otomatik olarak C'ye yükleniyor. Yani bu D diskini görmüyor. Biz D'ye yüklenmesini istiyoruz. Çünkü C diskinde fazla yer işgal etmesin, hem sistemi yormasın. O yüzden D'ye yüklenmesi için neler yapacağız? Öncelikle internete giriyoruz. İnternette, e, GameLoop'u indiriyoruz arkadaşlar. GameLoop'u indiriyoruz. İnternet bağlantımızı açalım. Kapatmıştık az önce. Evet, şu anda internet bağlantımız geldi. Evet, GameLoop yazdıktan sonra GameLoop Fan. Bu, e, GameLoop'un ana ekranı, e, ana sitesi. Buradan değil de, e, gez, gezginlerden indirelim. Buradan gezginlerden indirdiğinizde bin seksen bin otuz versiyonu geliyor. Şu bin otuz versiyonunda oluyor. Bu, bugün denedik onu. Bunu indirdiğimizi varsayalım. Ben daha önce indirdim. Şurada bunu çalıştırıyoruz. Sağ tıklayarak yönetici olarak çalıştırıyoruz. Evet diyoruz. Şu açılan ekranda Customize. Customize'dan D'yi gösteriyoruz arkadaşlar. Sorun burada zaten. Şurada C olduğu için otomatik olarak C'ye yükleniyor. Biz burada C yerine sadece D yazmanız da yeterli. Otomatik olarak yolu görecektir. Install diyoruz. Evet arkadaşlar, şu an yükleme gerçekleşti. Buradaki ikona, e, tıklayalım. Zaten varsayılan tıklanmış geliyor. Şimdi masa üzerine GameLoop'un, e, kısa yolunu bırakacak. Şimdi Start diyoruz. Start dediğimiz zaman Download ekranının ana yüzünü açacak. Oradan, e, yüklemelere başlayacağız. Evet, GameLoop'un, e, ana ekranı açıldı. Buradan yine normal oyunlarım diyoruz. Oyunlarıma girince, e, Turbo A W motoru otomatik olarak, e, indirmeye başlayacak. Şu anda da görüyorsunuz, indiriyor. Bunun da yüklenmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Evet, yüklenmesi biraz zaman alabilir arkadaşlar. Biraz uzun sürüyor. Bakalım. Oyunlarımıza giriyoruz daha sonra. Şu anda, e, turbo motorunu yükledi. Oyunumuza giriyoruz buradan.
Şu an dört tane oyun otomatik işareti geliyor. Bunları istemediklerimizi kapatabiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sadece bir tanesi kaldı. Buradan yükle diyoruz. Yine internet hızınıza bağlı olarak e, oyun yüklemesi biraz zaman alabilir. Çünkü iki üç gigabaytlık bir dosya indirecek. Bu arada bekliyoruz. Evet, şu an oyun yüklendi. Kurulumunu yapıyor. Evet, şu anda oyunumuz yüklendi. Pubg Mobile ile ilgili bir ileti geldi ekrana. OK diyoruz. Şimdi burada kullanım sözleşmeleri var. Onları kabul ediyoruz. Daha sonra More seçeneğinden Play Games'e bağlanıyoruz. Google Play Servisi versiyon Unusable diyor. Bunun yeni versiyonunu yükleyeceğiz. Şimdi onu göstereceğim size. O pencereyi kapatarak ana ekrana dönüyoruz. Ana ekranda oyunlarım sekmesinin altındaki diğere tıklıyoruz ve buradan Google Installer'ı yüklüyoruz. Evet, indirme bekleniyor. Evet, şu anda Google Installer yük indiriliyor. Google Installer yüklendi. Şimdi buradan install diyoruz. Evet, yükleme tamamlandı. İletiye OK diyoruz. Daha sonra oyunu kapatıp yeniden açabiliriz. Deneyelim. Sağ alt köşeden de kapatıyoruz. Kapattık. Şimdi buradan tekrar oyunu başlatıyoruz. Yönetici olarak çalıştıralım. Ana ekran açıldı. Buradan oyunu başlatalım.
Evet, oyun yükleniyor şimdi. Bilgisayarınızın hızına bağlı olarak daha hızlı da yüklenebilir. Evet, oyunun başlangıç ekranı. Bu ekranda biraz bekliyor. Bilgisayarınızın ve işlemciniz e, güçlüyse hızlı geçecektir. Evet, şu anda oyun yükleniyor. Bu şekilde Google Play'den bir ileti geldi. Buna allow diyoruz, kabul ediyoruz. Daha sonra mail adresinin girileceği ekran gelecek. O ekrandan mail adresinizi gireceğiz. Bu ekranda oyuna giriyoruz. Oyuna bağlanmak için e-posta adresi girmemiz gerekiyor. Play Games diyoruz. İster Play Games'ten Google hesabıyla, isterse de Facebook hesabıyla da bağlanabilirsiniz. Bu Google ekranı. Google ekranında Existing diyerek mail adresinizi girebilirsiniz. Şifrenizi giriyorsunuz ve daha sonra ileri tuşuna basıyorsunuz. Evet, bu ekran geliyor. Bu ekranda şuradaki e, tık işaretini kaldırabilirsiniz. Google Play'den diyor haberler gelsin mi? Devam ediyorsunuz. Tekrar ana ekrana düştük. Tekrar Google Play'e basıyoruz. Evet. Emülatör e, saptandı diyor. E, bu emülatör saptandığı için sen de diğer bilgisayarlardaki emülatör kullananlarla diyor ancak eşleşebilirsin. Okey diyoruz. Evet, oyunumuzun ana ekranı bu, burası. Zaten bundan sonrasını biliyorsunuz. Oyun açılıyor. E, videomu izlediğiniz için teşekkür ederiz. E, D diskine kurulumunu aslında anlatmak için bu videoyu çektim. Aynı zamanda videonun da e, oyunun tam giriş ekranına kadar kurulumunu da göstermiş oldum. İki videoyu da iki bilgiyi de bir arada vermiş olduk. E, kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederiz. Bilgi paylaşıldıkça güzeldir.